Bu iki temel gücü, yani kaos ve düzeni anlamak daha iyi bir yaşamın ilk adımı olabilir mi? Gelin bu temel dinamiğe biraz daha yakından bakalım. Çünkü nerede durduğumuzu anlamadan nereye gideceğimizi bilmemiz pek de mümkün değil. İşte bakın, işin en ilginç kısmı tam da burada başlıyor. Bu iki kavram, düzen ve kaos, birbirine tamamen zıt gibi görünse de aslında birbirine muhtaç. Düzen, bizim güvenli limanımız. Kurallarımız, rutinlerimiz, bildiğimiz her şey bize bir istikrar sunuyor. Kaos ise o bilinmez okyanus. Bütün fırsatların, potansiyelin, yaratıcılığın ve büyümenin doğduğu yer orası. Biri olmadan diğeri anlamsız. Tamamen düzenli bir hayat, boğucu bir hapishane gibi olurdu. Tamamen kaotik bir hayat ise korkutucu, dipsiz bir kuyu gibi. Bizim görevimiz de işte bu ikisinin arasındaki o keskin sırtta yürümeyi öğrenmek. Yani aslında olay şu, kurallar bizi kısıtlayan zincirler değil. Aksine fırtınalı bir denizde yolumuzu bulmamızı sağlayan birer pusula. Hayatın o kaçınılmaz belirsizliği ve acısıyla yüzleşmek için ihtiyaç duyduğumuz dengeyi ve sağlam zemini işte bu ilkeler sağlıyor.